Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
KARABAĞLAR BELEDİYESİ toprak yapısı nedeniyle sadece Kavacık'ta yetiştirilen ve coğrafi işaret belgesi aldığı üzümü dünyaya tanıtmak ve kırsal kalkınmaya destek olmak amacıyla her Eylül ayında Kavacık Üzüm Festivali'ni düzenliyor. Etkinlik bu yılda hafta sonunda gerçekleştirildi. Binlerce İzmirlinin adeta akın ettiği festival üretici standlarının açılışıyla başladı. Daha sonra köy meydanında resmi açılış töreni gerçekleştirildi. Karabağlar Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu, Kavacık'ın siyah incisi üzüme ve köyün değerlerine sahip çıkmaya, bunları geleceğe taşımaya kararlı olduklarını söyledi.
Sağlıklı bir çevreye ve bu çevrede yetişen gıdalara ihtiyacımız var. O nedenle insanoğlunun birinci derecede görevi, özellikle son yıllarda birçok çevre felaketi yaşıyoruz. Bunları yaşamamak adına çevreye, doğaya sahip çıkmamız gerekiyor. Nasıl sahip çıkacağız? Bu konuyla ilgili üniversitelerimiz var, bilim adamlarımız var. Onların tavsiyeleri var, önerileri var, projeleri var. Bunları hayata geçirerek, bu önerileri dikkate alarak çevremizi gelecek kuşaklara ancak öyle taşıyabiliriz. Kavacık'ı geleceğe taşımak en temel görevimiz olacak. Kavacık'ı mutlaka gelecek kuşaklara daha güzel olarak teslim edeceğiz ve gelecek kuşaklarda buranın ürünlerinden, doğasından, güzelliklerinden yararlanmış olacaklar.
Festivale çok sayıda vatandaşla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi ve İzmir Milletvekili Ednan Arslan, Karabağlar Kaymakamı Cemil Özgür Öneyi ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Özuslu katıldı. Konuşmaların ardından Kavacık Üzüm Yarışması'nda kazananlar açıklandı. Seçici kurul değerlendirmesi sonucu birinci Tuncay Çatıkkaş, ikinci Arif Çelik, üçüncü de Ferah Öztürk oldu. Dereceye girenlere ödülleri alkışlar eşliğinde verildi. İki gün süren festivalde Türk halk müziğinin sevilen sesleri konser verdi. Ayrıca hafta sonu boyunca sergiler, çocuklara ve yetişkinlere yönelik atölye çalışmaları, bando ve animasyon gösterileri yer aldı.